Evet arkadaşlar, Lehamam'la challenge yapacağız dedik. Nugget'ı seçtik. Yani markete gideceğiz dedik, Migros'a.
Bak.
Ama baktık sonra hani bir de karnımız açtı. Normal hani yemek olarak geçecek bir şey şimdi böyle abur cubur değil de.
Aynen. Aynen, yemek falan olması.
Şimdi nasıl yapacağız bunu, kurallar falan derseniz. 3 dakika mı dedin? 3 dakikada yer miyiz? 60 tane nugget var burada. Hani
3 ama 30 tane oluyor kişi başı.
Hı. Dur o zaman şunları bir ayarlayalım. Abi çok İlk defa yapacağımız bir olay.
Bu aptalca bir fikirdi bu.
Hani <laughs> İlk defa yapacağımız bir olay, bir de tecrübe sıfır hani yemek yeme, hızlı yemek yeme konusunda.
Kimin fikriydi bu? Yani zaten öyle bir genelde tecrübe alanı yok yani.
Ya az insan var. Oğlum 1, 2, 3, 4, 5. Heh, bunu da açtım. 6.
Oğlum ya bu saçma.
Kişi başı 30 tane.
Dur bir dakika, bende eksik oldu oğlum bende.
Sosları önceden döküyor. 1.
Aynen 5-5 oldu şimdi. Bende 1, 2, 3, 4.
Ha 10 paket var doğru, pardon. 2, 3, 4, 5 pardon. Ha, bunları döküyoruz.
Ben hepsini koymayacağım ya. Şunlar dursun şimdi.
Sosu da şundan ben dök istiyor musun?
Yok.
Renk sosu. Ben bundan da dökeyim.
Hı.
Sizi de bekletiyorum ama.
Bu çok güzel.
Ya o Emre özel bir karışım yaptı. Çok korkuyorum yani. Acılı falan çıkacak büyük ihtimal.
Hiçbir şey yok içinde kesinlikle.
Bunu şöyle mi döksem direkt? Oha.
Oğlum <laughs> ne yaptın?
<laughs> Oğlum 30 tane nugget yiyeceğiz.
Onu bir gösterebilir miyim lütfen?
30 tane nugget yiyeceğiz abi.
Arkadaşlar Kenan'a tıkınmayı çok seviyor dedim ya.
Ya bu barbekü sosları da var. Barbekü sosları da var. Al şöyle. Şöyle bir <laughs> 10 tane falan al.
<laughs>
Ben geri kalanını da ben alayım. Oh. Böyle. Hayırlısı inşallah kötü bir şey olmaz bugün.
Ölmezsek.
Bilmiyorum yani çünkü hiç hani iyi yeriz de normalde. Bu ayrı bir boyut.
Ama direkt saçma bir fikir yani hani.
İyi yemek değil bu hani.
Direkt saçma bir fikir.
Hadi bakalım hayırlısı. <laughs> Çok.
Ben hiç böyle bir şey görmedim abi, böyle bir şey.
Ay. Korkuyorum. Buradan timer'ı da ayarlayayım.
Evet, vakit şeysini şey et.
3 dakika. Şey mi? Ya senin sosla korkuyorum ben.
Hayır, hiçbir şey yok. Bundan yemek zorunda bu arada arkadaşlar.
Tatsam mı bir ya?
Hayır, tatmak yok. Yarışmada yapmak zorundasın. Ben de ilk 5 tanesini bununla yiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Sonra istediğine git.
İkili ikili mi yesek? Nasıl taktik? Bunda nedir? İkili.
Vallahi bilemiyorum.
Tam başlatıyorum ya.
Ama bu arada birbirimizle yarışmıyoruz hani. Yiyip yiyemeyeceğimiz şu an değil mi? O mu?
Bilmiyorum ki. İşte 3 dakikada kaç tane yiyebileceğiz?
Okey, ben seni zaten yenemem ona göre.
Ya bilemeyiz.
3, 2, başla.
Başlattım. Biraz geç oldu ama çok merak ettim. Çok acı.
Yok lan.
Acı lan acı. Sos beni yavaşlattı.
Çok acı.
Bu da...
Ya ölüyorum. 30 saniyede çok başarısız gidiyoruz yani daha.
3 dakika olayı bitti abi.
Evet. Oğlum ne koydun sen bu sos? Neyle hazırladın yani?
Güzel jöle. Güzel jöle.
Şundan karıştırayım.
Ey Allah'ım ya.
Beşinciyi de yiyorum, bunda kurtulayım. Bir dakika geçti biz. Oo.
Mümkün değil ki bu abi. Bunu nasıl yapıyorlarmış? Masaya döktüm salak gibi.
5 tane yedim artık. Evet. Hızlanacağım şimdi. Oh.
Ben bittim ben.
Hayvanlıkla sınır taşımıyoruz ya. Taşımıyoruz.
Sınır taşımıyoruz kesinlikle.
Bir dakika kaldı. Midem. Yeterince çiğnemezsek de bu kadar sıkışmaz mıydı ya?
Bunu ilk düşündüğümüzde ne vardı aklımızda abi? Ne içmişiz?
Bu kadar zor olacağını düşünmemiştim ben. Millet çünkü YouTube'da ben açıkçası bunu çekmeden önce millete baktım. Millet kaç yapmış diye. 2 kişi 100 tane falan yiyor millet.
2 dakikada falan yiyorlar bir de ya.
Valla. 2 tane yemek bile zor aynı anda ha. Bunlar nasıl yiyor? Çok pis buldum. Çiğnemeden. Bu fikri veren arkadaşa selam söylüyorum buradan.
Elma daha iyi bir fikir olmuş olabilirmiş.
Son 5 saniye ben ikinci paketi bitirdim şu an.
İkinci mi?
Hı.
Oha!
Evet.
Zamanı boş ver abi. Yesek yeter.
Ne ben 3 dakikada 2 paket yedim. Yani 12 tane yedim. Ve bayağı zorladı yani.
Ne?
Bundan sonra o zaman 30 tane tamamlayabilecek miyiz kişi başı? Ona bakıyoruz.
Aynen.
Ben şu biter paketi böyle şöyle kaldırayım bu tarafa. Hadi bakalım devam. Şöyle bu böyle mi oluyor bu challenge'larda?
Ne bileyim?
Hop.
Ben acından da koyayım biraz. Hareketlensin.
Oğlum. Çok kötüyüm lan ben.
Acıdan mı, nugget'tan mı? Genel olarak. Yaşayacaksın değil mi?
Hayırlısı be Kenan.
Nugget'tan kaybettik demek istemiyorum.
Adam nugget'tan gitti.
Rahmetli nugget'ı severdi.
<laughs> Hiç de sevmem var ya.
O zaman bu konuda kafadan biraz daha şanslıyım.
Boş zamanlarında zaten hobin olduğu için bu.
Arkadaşlar rakip arıyoruz. Biz daha yiyemedik ama yiyoruz yani.
Beyler bunu diğer kanallara abanıyorsunuz. Nugget Challenge diye.
Yapsınlar bakalım. Kaç yapıyorlar. Geçen olursa ben de söz veriyorum geçeceğim. Bu da benim sözümdür. Ben yani kişisel olarak bu sözü veriyorum.
YouTube Nugget birincisi.
<laughs> Türk YouTuber'lardan.
Harbiden diyorum, Facebook sayfalarına abanıyorsunuz.
Oh, mis çok lezzetli. Psikolojik her şey aslında Emre. Hı. Aslında şu an midem boş, öyle düşün. Öldü. Oh.
Belki iki farklı sos yapınca beyin bir şey olur.
Mindfucks.
Evet, olmadı.
Gayet başarılı gidiyorum. Son pakete geçtim ben.
Oha.
Azıcık senin acıdan alalım. Azıcık barbekü. Kaç dakika oldu acaba? Herhalde 10 dakika falan oldu. Mu? Biraz da ranch. Of bak bak bak. Üçlemeyi görüyor musun?
Oğlum sen benim midemi bulandırdın, kendin yiyorsun ya, ne diyeyim?
Ne oldu Emre? Pes mi ediyorsun?
Asla. Belki.
Bunu evde deneyin diyecektim de denemeyin.
Aslında yani sağlık açısından denemeyin de indirim gelmiş Mac'e. Ucuz yani, biz şaşırdık, beklediğimizden ucuza aldık değil mi?
Abi nugget'ın altından nugget çıktı ya.
<laughs> Beklemiyordun değil mi?
Ya.
Of, çok kötü hissediyorum. Ölme.
<coughs> Bu hiç iyi bir fikir değilmiş abi.
Oh. Sonuncu kaldı benim. Onların hepsini atarsan belki yetişebilirsin. Ay. Bir fenalık çöktü yani içime. Evet arkadaşlar, 30. atıyorum ben.
Bunu niye yapıyoruz ki biz bunu?
Hani Hunger Games videosundan hani böyle yemek bulamadığınız bir serilerden ne kadar çok nugget yiyeceğiz, çok alakasız oldu.
Galiba mide fesatı geçiriyorum.
Ben bir 30 tane daha yerim.
<laughs> Öldü.
<laughs> Öldü. Kaç tane daha yerim diye düşünüyorum. Sınırımı merak ediyorum. Yani çok riskli bir şey aslında bu dediğimde merak ediyorum. 30 tane yedim çünkü. 50 olsa yer miydim? Of. <laughs> Midem bulanıyor falan. Ha sen sonuncu yiyorsun. Yedin mi? Oh. Kaç kalori olduğunu da bir hesabını yapacağım.
Kalori sayaç koyacağım ben.
Aynen video koyup şuradan basit bir hesaplama yapalım, yazıyor mu bu kutuda? Bazı hamburger kutularında falan yazıyor ya. Bunu da yazmıyor Emre. İnternette bakıp yazarız o zaman. Ama bayağı sağlam olduğunu düşünüyorum yani ben. Soslarım olsa sos da çok kalori çünkü. Evet. Bu nasıl hissediyorsun Emre?
Ben bu akşam, ben yarın okula gitmeyeceğim.
<laughs> Rapor alıp. Abla dün biz çok nugget yedik.
Videolu kanıtı var.
Çok nugget yedik de midem kötü. Of. Evet arkadaşlar. Böyle bir ilginç isteklerinize de yanıt vermiş olduğumuzu düşünüyoruz. Yani sırf siz istediniz de, yoksa ben bunu hiçbir şekilde kişisel bir zevkim değil yani aslında.
Facebook. Abi aslında zevkli olacağını düşündük başta.
Ama acı da var.
Ama sonunda
Ama
Yok, zevkli değil.
challenge yani böyle challenge'ın da ruhu bu yani yarışmanın. Neyse, I win yani.
Sen winindesin, ben hala yaşadığıma seviniyorum ya.
Yazın. Evet arkadaşlar, ilginç bir videoda daha beraberdik.
Of.
Valla güzel oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama yapmış olduk. Çünkü bu konuda da profesyonel değiliz.
Yani haliyle.
Yani.
O zaman bir sonraki abidik gubidik videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Uf.